Ay Gölgesi ile Şarkıların Kızı. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzüne en yakın dağların ardında, bulutların üstüne kurulmuş gizemli bir saray varmış. Bu saray ay ışığıyla parlar, geceleri bir yıldız gibi gökyüzüne karışırmış. Adı da bu yüzden Gümüş Ay Sarayı'ymış. Sarayın içinde yaşayan bir prenses varmış. Prenses Lirya. Lirya'nın güzelliği aynalara değil, sesine yansırmış. Her gece sarayın en yüksek kulesine çıkıp şarkı söylermiş. O şarkılar rüzgara karışır, uykusuz ormanları, yalnız nehirleri, unutulmuş vadileri sarar, kalpleri yumuşatırmış. Ama Lirya'nın içi biraz burukmuş. Çünkü o daima şarkı söylese de kalbinin içinde bir eksik varmış. Nedenini bilmese de her şarkısı biraz hüzünlü, biraz bekleyiş doluymuş. Her gece bir gölge görürmüş uzaklardan, dağların yamacında. Hep aynı yerde, hiç yaklaşmadan ama hiç gitmeden duran bir gölge. Bu gölge başka bir krallığın varisiymiş: Prens Kael. O, Sessizlik Krallığı'nın tek veliahtıymış. Bu krallıkta yüz yıldır lanet varmış. Yüksek sesle konuşanların sesi acıya dönüşür, çiçekler solar, gökyüzü kararırmış. Bu yüzden halk sessizce yaşar, sevse bile söyleyemezmiş. Ama bir gece Kael rüzgarla gelen bir ses duymuş. Lirya'nın şarkısıymış bu. Ve o an kalbi ilk kez kıpırdamış. Her gece dağın yamacına çıkıp o sesi dinlemiş. Her notayla biraz daha ısınmış kalbi. Her sözle biraz daha büyümüş içindeki his. Lirya da onun varlığını fark etmiş. Her gece aynı gölgeyi izler olmuş. Artık şarkılarını ona söylermiş. Ama hiçbir zaman konuşmamışlar, seslenmemişler. Aralarında sadece ay ışığı ve rüzgarın taşıdığı fısıltılar varmış. Aylar geçmiş, mevsimler değişmiş ama Prens Kael bir adım bile yaklaşamamış. Çünkü onun krallığında bir prens konuşamazmış. Hele ki bir şarkıya aşık olamazmış. Ta ki bir geceye kadar. Ay gökyüzünde tam yuvarlakken rüzgarın sesi durmuş, kuşlar susmuş ve o gece Kael ilk kez yürümeye başlamış. Vadiden geçmiş, çiçekleri ezmeden, sessizce Lirya'nın sarayına kadar gelmiş. Lirya onu görür görmez şarkısını kesmiş. Kalbi hızlı hızlı atıyormuş. Kael önünde durmuş ve fısıldamış. "Sözlerim yasak. Ama seni duymadan yaşamak daha büyük bir ceza."
Lirya'nın gözlerinden yaş süzülmüş. O zaman kalbinle konuş, ben her fısıltıyı duyarım. O an gökyüzünde bir yıldız kaymış. Kael elini Lirya'nın eline koymuş. Kalbinin ritmi ellerinden geçmiş. Ve ilk defa lanet kırılmamış olsa da bir prens sevdiğini hissettirmiş. Ertesi gün Kael sarayına geri dönmüş ama her gece geri gelmiş. Lirya yine şarkılar söylemiş, Kael yine dinlemiş. Artık hiçbir gece yalnız geçmemiş. Bir gece Lirya şarkı söylemeyi bırakmış. Onun yerine sessizce Kael'in gözlerine bakıp şu cümleyi fısıldamış. Senin için söylemeyeceğim artık. Seninle söyleyeceğim. Ve o anda Kael'in kalbinden çıkan bir nefes gökyüzüne yükselmiş. İçinden bir mırıltı dökülmüş, adeta bir çiçek gibi. Lirya. Sadece onun adı. Ama bu yüzyıllık laneti çatlatmaya yetmiş. O andan itibaren Sessizlik Krallığı'nda çocuklar konuşmaya başlamış. Kuşlar ötüşlerine dönmüş, pazar yerinde kahkahalar yükselmiş. Ve Kael kendi krallığının ilk şarkısını söyleyen kişi olmuş. Lirya ve Kael saraylar kurmamış, taçlar takmamış. Onlar sadece her gece birlikte şarkılar söylemişler. Kimse o şarkıların sözlerini tam olarak bilmezmiş. Ama dinleyen herkesin kalbi yumuşar, gözleri parlar, uykulara huzur iner, rüyalar gök kuşağına dönüşürmüş. Ve masallar işte o gece başlamış. Çünkü bazen sadece bir ses bile bir dünyayı değiştirmeye yetermiş. Ve gökten üç yıldız kaymış. Biri Kael'in suskun kalbine, biri Lirya'nın fısıltı dolu sesine, biri de bu masalı dinleyen minik yüreklere düşmüş. Geceniz şarkılar kadar huzurlu, kalbiniz bir prenses kadar yumuşak ve sevginiz bir prens kadar sessiz olsun.